Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zaman oldu Kaya ile video çekmeyeli. Sizlere sormuştum geçen bir hafta önce, bize soru sorun, biz de Kaya ile çekelim diye. 10-15 tane soruyu seçtim. Şimdi Kaya ile beraber cevaplayacağız. Mutlu musun? Biraz yüzün gülsün. Kimse gülmüyor. Evet, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Kendinizden bahseder misiniz demişler. Ben zaten Burcu Güven, 29 yaşındayım. 29 Kasım 1992 yılında doğdum. Doğum günüm yaklaşıyor. Hediyeleri beklerim. Özellikle çiçek beklerim. Sana soralım. Kendinden bahseder misin? Kaç yaşındasın?
Evet.
Kaça giriyorsun?
Ben Kayahan Güven. 29 yaşındayım. 30 yaşına gireceğim.
<laughs> Yaşlandı canım kocam.
Yaşlandım. Saçımda bak beyaz teller var buralarda.
Nerelisiniz diye sormuşlar. Ben de İzmir Karşıyaka.
Ordu.
Ne zaman evlendiniz? Bunu canım kocama sormak istiyorum. Biz tarih, yıl, gün olarak bana... Günü ben de hatırlamıyorum da. <laughs> Ne zaman evlendik?
27 Mart 2016.
Düşündü. Aferin.
Düşünmedim.
Hangi gün olduğunu evet hatırladım ben. Hangi gün olduğunu hatırladım.
26 Mart mı dedim ben? 27 Mart mı?
27 Mart. Hangi gün olduğunu sorayım sana. İyi düşün, ekstra para vermiştin.
Pazar.
Evet. Saat kaç?
10.
12.
Tüh.
Kaya.
12 miymiş?
Evlilik teklifi aldın mı? Aldıysan nasıl bir teklifti? Anlatıyorum. Kaya geldi, beni aldı, sahile götürdü. Tabii ben bilmiyorum. Orada içeceğiz falan zannediyorum. Böyle arkadaş ortamı falan var. Sonra böyle orayı süslemişler böyle güllerle falan, yapraklarla. <laughs> Çok güzeldi. Havai fişekler patlıyordu, volkanlar vardı. Güzel böyle keman çalan biri geldi. Kaya bana elbise almış beyaz, onu giydim. Sonra önüme çöktü, bana şey dedi. Aşkım uyan, rüyadasın. <laughs> Yani ben evlilik teklifi almadım. Ama Kaya ile ilk tanıştığımızda Kaya'nın bana ilk lafı ilanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Çok kutsi dinlemiş canım kocam.
Ha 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 ha.
Üçüncü çocuk istiyor musunuz?
Yok.
Ben de yok. Azra'yı eşini kucağına alınca ne hissetti, o anı anlatır mısın? Bana sormuşlar bunu. Ama ilk önce ben sana sorayım, sen ne hissettin Azra'yı ilk gördüğünde? Azra'yı ilk gördüğünde kucağına aldığında ne hissettin? Nasıl bir duyguydu? Vereceğin cevabı o kadar biliyorum ki.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ya öküzlük yapma ya.
Neymiş?
Şu video çekerek hep kavga ediyoruz. Yani Azra'yı ilk gördüğünde ne hissettin?
Ne? Ne hissetmişim? Çok iyi bileyim.
Sana soran cevap yok burada. Soru var, soru.
Çok iyi bileyim dedin.
Tamam, ben biliyorum ne diyeceğini biliyorum.
Ne diyecekmişim?
Anlatılmaz yaşanır aşkım. <laughs> Ya kısa ve net yani. <laughs> Ben anlatayım. Ben orada sezaryana girdim. Tam gireceğim zaman bir baktım Kaya yok ortalıkta. Vedalaşacağım, ameliyata giriyorum. Sigara içmekmiş beyefendi. O kadar heyecanlıymış. Annem öyle anlatıyordu. İlk kucağına aldı. Kaya'nın böyle utanma tebessümü falan olur ya, böyle heyecanlanır. O vardı Kaya'da. Onu ben gördüm. Birbirinizi üç kelimeyle anlatın.
Sen anlat önce.
Tamam, bir dakika kızlar. Çok merhametli. Gerçekten. Kaya'yı merhametinden, vicdandan girdim ve her şeyi yaptırırsınız. Yani o var. Aşırı paylaşımcı. Üçüncüsü neydi? Üçüncüsü aklıma gelmiyor. <laughs> Aşırı kıskanç olmaya başladı bu aralar. Bu üçüncü özelliği yeni geldi. Kaya'nın pek özelliği yok. Sessiz sakindir zaten. Sen beni anlat bakayım ama düzgün dalga geçmeden anlat.
Ha, saf. Evet, sırtına vur, ensesine vur, ekmeğini al ye.
Allah razı olsun kardeş.
Evet, saf.
<laughs>
İyi niyetle kötü düşünmez.
Aa, düşünürüm arada.
Ama bazen düşünür ama kendisine yapılırsa düşünür.
Seninle ilgili konularda Kaya ile ilgili konularda kötü düşünürüm.
Ya bazen kafası çalışmadığı zaman ben arkadan desteklerim.
Kaya var ya, ne fenasın.
Ee,
Yazık, görüyorsunuz beni hiç sevmiyor. Sen mi kıskançsın Kayahan mı? Bunu sen cevap ver. Kaya hiç kıskanmaz. Çok çok nadir yani 6 yıl oldu tanışalı. Ekim'de olacak. Kaya beni 3-4 kez kıskanmıştır. Düğününüz nasıl, nerede oldu?
Orada oldu. <laughs> Nerede olacak?
<laughs> Ben anlatacağım. Kaya demiştim ki ben kır düğünü istiyorum. Yemekli olsun, müzikli olsun falan filan, içkili falan olsun dedim. Cidden de köyde yemekli, içkili bir düğün oldu. Ama güzel oldu yani. Güzeldi. Köyde olduğundan pişman değilim. En mutlu gününüz ne zaman?
Ne zaman?
Sana ilk sen söyle, ben söyleyeceğim sana. Sana söylüyorum.
Ne zaman? Hatırlamıyorum. Her gün.
Ya var ya.
<laughs> Neymiş? Hangi günmüş?
Sana evet dediğim gün.
Ha ha ha.
Ha. En kötü gününüz ne zaman? Ben çok kötü bir anım var, evet hatırlıyorum. Sen?
Hatırlamıyorum. Benim kötü bir günüm yok. Ne var? Var mı?
Ya benim varsa en kötü günümüz neydi?
Benim yok.
Sen görevdeydin. Bana bir kötü haber gelmişti. Şehit haberi falan gelmişti. Ben çok yıkılmıştım. O beni kötü etmişti yani. Senin de en kötü yani günün, ben çok iyi biliyorum dediğini kaybettiğin zamandı.
Olabilir.
Başı sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Eşinin sevdiği renk ve senin sevdiğin renk.
Mavi.
Senin sevdiğin renk mavi mi?
He.
Sen benimkini söyleyecektin aslında.
Ha, ne bileyim.
Evet, benimki mavi değil arkadaşlar, siyah. <laughs> Senin sevdiğin renk? Senin de siyah gibi ya.
Yok be.
Yeşil. <laughs> Üniforman yeşil.
Yok.
Gözlerin yeşil. Hangi renk seviyorsun?
Mavi.
Cidden mi? Ondan saçlarını mavi yap diyor bana. E canım kocam. Üf, yapma bana.
Hemen gel her şeyi kendinden bağladın.
Bağlarım ben. Biz bu arada gerçekten böyle anlaşıyoruz. Kavga etmiyoruz. Sevdiğiniz yemekler. Bunu kendin cevaplayabilirmişim.
Ne benim sevdiğim yemekler? Tamam sen söyle.
Karalahana sarması. En çok onu seviyorum dedin.
Yemekler demişler. Ler.
Tam bir o. İki Burcu'nun yaptığı her yemek. <laughs> Ben de karnıyarık seviyorum. Neden YouTube? Sence ben neden YouTube videosu çekiyorum?
Evde canı sıkıldığı için.
Ağlayabilirim. Cidden evde canım sıkılıyor ve ben böyle konuşma etmeyi falan çok seviyorum. Artık psikopata bağladım. Kendi kendime kameraya bakıp konuşuyorum. Instagram nasıl bu kadar çok takipçim var?
Benim sayemde. Ben olmasam olmazdı.
Sen bir hiçsin Burcu. Şey ya, çekilişlere katıldık. Sponsor falan olmuştum. Öyle arttı. Tabii düşüyor, daha fazlaydı. Ama çekilişlere katılmayın bence. Çok çabuk düşebiliyor. Ya da aktif olmanız lazım. Eşin kızmıyor mu sana videolarda ya da YouTube için diyor.
Yok. Bazen kızayım ya. Doğru. Ama bazen kızmıyorum.
Ben dinliyor muyum? <laughs> Dur geçeyim. Eşinin en komik anısını anlat. Ay ben burada anlatamam. O artı 18. <laughs>
Hı?
Aa evet, aklıma geldi. Şimdi ben kaş bıyık alıyorum. Kaya dedi ki gelir misin dedi. Benim kaşımı falan alır mısın dedi. Şuradaki kılları alır mısın dedi. Daha yeni evliyiz. Ben gittim burnundakinin burnuna ağda süreyim. Kaya dedim ağda alsın siyah noktaları dedim. O an sürerken <laughs> burnuna şuralarda bir ağda soktum ben. Ama Kaya nasıl ağlıyor? Nasıl gözünden yaş geliyor. Ben kahkaha atıyorum İzmir'de otururken. <laughs> Yavaş yavaş. Ağlıyor ağlıyor. Dedim hızlı çeksene. Yok, yavaş yavaş çekiyor. Benim en komik halim ne? Ne?
<laughs> Hatırlayamadım.
Her zaman komiksin.
<laughs>
5 yıl sonraki hedefleriniz nelerdir?
Tayine gitmek ya. Sıkıldım.
5 yıl sonraki diyor ama 5 yıl sonra. Şu an seneye gidiyoruz.
Tamam 5 tam seneye gideceğim. 5 yıl sonrasında geri döneceğim zaten.
Dönmeyelim. Ha 7-8 seneydi.
Döneceğim, vazgeçtim. Döneceğim.
Ha, benim hedefim valla YouTube'da iyi bir yere gelmek, Instagram'da bir yere gelmek, kendime bir uğraş bulmak, çocuklarım öncelikle sağlıklı olsun, eşim sağlıklı olsun, eşim yanımızda olsun. Azra'nın okulunu, eğitimini çok güzel bir yerde alabileceği bir yerde olmak isterim yani. Hiç şu an para demedim, fark ettiniz mi? Para benim için çünkü sonra. Yani bu kadar soru var. Başka bir soru yok. Senin bana sormak istediğin bir soru var mı?
Neden YouTube?
Neden YouTube canım <laughs> sıkılıyor? Keyif alıyorum. Ben sana sorayım. Neden ben? Çok güzel bir soru. Neden ben?
Dokunma.
<laughs> Gıdıklanıyor bu arada. <laughs> Neden ben?
Sen olduğun için sen.
Allah Allah.
Bak güzel cevap. Güzel soru.
Kocama bak. Sen neden biliyor musun?
Hı.
Çok yakışıklıyım değil mi?
Hayır.
Hmm.
Şuran çok seviyorum. Öküsün öküsün ama seviyorum. Neyse arkadaşlar, eğer böyle soru videosu, cevap videosu istiyorsanız eğer bize yazın, edin, biz çekeriz. En son geçen sene çekmiştik. Bu da ikinci videomuz.
Biz çekmeyiz.
Kaya pek yani Kaya çekmez.
Ben çekmem.
Kaya bir utanıyor ya. Ya utanmadı kendini şey böyle kameraya layık bulmuyor. Ben daha iyiyim diyor.
Tövbe.
<laughs>
Tabii. Kameranın şeyi düşük. Ondan.
Neyi düşük?
Kalitesi.
Ha ondan. Yoksa benim kanalım kalitesi iyi yani. Neyse kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.